Üst Düzey'e hoş geldiniz. Bugün sanayi, üretim ve ihracat konuşuyoruz. İhracat pazarlarında Türkiye'nin rekabetçiliğini konuşacağız. Hangi yeni pazarlar olabilir ihracatımızı artırmak için? Aynı zamanda üretimde yaşanan zorluklar ve maliyet artışlarını konuşuyor olacağız. Bonna Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı ve Genel Müdürü Erbil Aşkan sorularımızı cevaplayacak. Aynı zamanda Bonna'nın önümüzdeki dönem hem ihracatta büyümesini hem de yatırım hedeflerini konuşuyor olacağız. Erbil Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Arzu Hanım, merhabalar.
Ee, şimdi konuşacak çok şey var. Malum sanayide e, üretim deyince tabii ki Türkiye için çok büyük önem teşkil ediyor.
Evet.
Ama şöyle başlayalım. Şimdi iki bin yirmi üçün de artık son yarısına geldik diyebiliriz.
Hı hı.
E, şöyle bir e, seneyi genel bir değerlendirirsek hem ihracatta hem büyümede, üretimde e, kısaca nasıl bir sene geçiriyorsunuz?
Tabii ki.
Hedeflere ulaşabilecek misiniz?
Evet, iki bin yirmi üç e, tabii tüm dünya için e, zorlu bir sene oldu.
Evet, zor, çok, evet.
E, bizim de iki bin yirmi ikide çok güzel bir yılı kapattık. iki bin yirmi ikinin bu kadar iyi kapanması esasında tüm sektörleri yirmi üç için heyecanlandırdı.
Hı hı. Evet. Doğru.
Hazırlıklar çok yoğun e, bir şekilde başladı. Sezon e, hazırlıkları yoğun geçti.
Hı hı.
iki bin yirmi üçte de tabii biz de hedeflerimizi yükselttik.
Evet.
E, maalesef iki bin yirmi üçe zorlu başladık.
Hı.
Önce acı bir deprem yaşadık.
Evet.
Sonra e, biraz uzayan seçim süreci e, Türkiye'de esasında bizim çok bağlı olduğumuz turizm sektöründe e, etkiledi.
Etkiledi. Çünkü siz turizm ve restoranlara değil mi daha çok üretim yapıyorsunuz?
E, hı hı. Evet, Bonna markasıyla biz yüzde yüz otel, restoran ve kafelere yönelik esasında üretim yapıyoruz.
Yani. Evet. Evet.
Horeca dediğimiz e, bu sektör e, bizim ana e, konumuz.
Hı hı. Konu.
Hem yurt içinde hem yurt dışında e, Bonna markasıyla e, Horeca sektörüne çözümler üretiyoruz esasında.
Hı hı. Hı hı.
Onun için e, bu sektördeki gelişmeler bizi çok doğrudan ilgilendiriyor ve çok doğrudan etkiliyor. E, iki bin yirmi üç yılında da sizler de e, turizmle e, yakından ilgileniyorsunuz programlarınızda.
Hı hı. Evet. Evet.
E, takip ediyorum ben de.
Hı hı.
E, turizm sektörü biraz zorlu başladı.
Doğru.
Onların e, bu zorluğu bizde tabii ki etkiledi. E, Özellikle ikinci yarıdan itibaren, e, Haziran ayından itibaren biraz daha e, hızlanmayı görüyoruz.
Hareketlendi herhalde. Otelcilik tarafı falan.
Evet, otelcilik de e, daha pozitif bir şekilde bence ilerliyor. Bizde de benzer bir durum var.
E, ciddi bir büyüme hedefiyle başladık biz yıla. E, muhtemelen onun hepsini karşılayamayacağız. E, biraz belki hedeflerin gerisinde kalacağız. Ama gene de e, büyüdüğümüz, e, geliştiğimiz bir yıl olmasını hedefliyoruz iki bin yirmi üçün.
Mesela ne kadarlık bir büyüme hedefi vardı?
E, yılbaşında yaklaşık yüzde otuzluk bir büyüme hedefiyle biz e, yıla başladık. Bütçelerimizi buna göre oluşturduk.
Ona göre yaptınız.
Bunun biraz gerisinde kalıyor gibi gözüküyoruz. E, ama belki son çeyrekte e, çok daha farklı bir e, dönem yaşarız e, ve hedeflerimize ulaşırız umarım.
Ya hızlanır değil mi? Bu restoran tarafları da tabii o fiyat artışlarından dolayı nasıl geçti?
Hı hı.
Yani otelcilik tamam biraz daha durgundu beklentilerden.
Hı hı. Her iki tarafta da esasında şöyle bir durum var. Hani hem Türkiye hem de ihracat pazarları bizim için çok önemli.
Hmm.
Ee, Türkiye pazarında bahsettiğim e, iç konjonktür biraz olumsuz etkiledi. Diğer taraftan restoran kanadında da e, yaşanan gıda enflasyonu, maliyetlerdeki artış, her tür özellikle e, biliyorsunuz hizmet sektöründe e, işçilik ve ücretler çok etkili.
Doğru. Asgari ücret tarafı falan.
E, asgari ücret tarafındaki artış orayı çok olumsuz etkiledi ve e, maliyetler çok arttı.
Evet.
Maliyetlerin artışı menü fiyatlarına yansıdı. Menü fiyatı da ister istemez oradaki tüketimi biraz e, yavaşlattığını biz hissediyoruz. E, biraz tüketim de değişiyor bu anlamda. E, geçmişte ödenen e, ya da alınan hizmetler alınmıyor.
Doğru.
E, bunun etkisiyle de pazarda biraz yavaşlama hissediyoruz açıkçası.
Yavaş. Evet.
E, turizm kanadında da bunun böyle olduğunu görüyoruz. Yani artık Türkiye'ye gelen e, daha üst segmentte hizmet alan e, müşteriler e, daha farklı pazarlar tercih edebiliyorlar. Çünkü e, harcadıkları tutarlar birbirine çok yaklaştı. E, bu doğrultuda e, Türkiye'ye gelen, İstanbul'a gelen müşteriler artık rahatlıkla benzer e, bütçelerle Dubai'ye gidebiliyorlar, farklı ülkelere gidebiliyorlar.
Hmm. Doğru. Anladım.
E, bu da e, İstanbul turizmini ve Türkiye turizmini e, biraz aşağı çekiyor diyebiliriz sanırım.
Tabii doğru. Peki üretim tarafına şimdi ihracat pazarlarına da geleceğim de ama şimdi üretimde tabii ki maliyetler arttı.
Hı hı. Hı hı.
Ee, hem fabrikaların kapasitesinden bahsedelim.
Evet.
Nerede fabrikalar?
Hı hı.
Ee, hem de kapasite artırımına gidecek misiniz? Bu üretimde yaşanan zorlukları siz ne taraftan daha çok hissettiniz?
Hı hı.
Ee, porselen üretimi de çünkü hassas bir üretim aslında.
Hı hı.
Yani kolay değil, Ar-Ge'sinin çok olduğu bir e, üretim.
Evet. Evet.
Ee, üretim tarafında o hangi zorlukları yaşıyorsunuz hala?
Evet. Ee, Üretim kanadındaki en büyük zorluk tabii ülkemizdeki enflasyon ve maliyet artışları diyebilirim.
Hı. Hı hı.
Bununla beraber özellikle bizim gibi yoğun ihracat yapan firmalar için e, kur seviyesi çok önemli.
Hı hı.
İstediğimiz seviyenin biraz altında olduğunu söyleyebilirim şu an kurun.
Hı. Evet.
Artan enflasyona göre Kurun biraz aşağıda kalıyor olması artan maliyetlerle bizi açıkçası zorluyor. En büyük zorluk temelde bu e, üretim kanadında e, diyebilirim. Ama bu bize yatırım yapmaktan e, geri tutmuyor.
Alıkoymadı.
Evet, alıkoymuyor. E, yeni yatırımlarımız var. Bu sene yeni bir hat açıyoruz. Çok heyecanlıyız.
Hmm.
Bu anlamda e, Vitrified dediğimiz e, yeni bir kategori lansmanı yapıyoruz.
Güzel.
E, hem Türkiye'de hem Avrupa'da e, yoğun bir e, talep alacağını tahmin ediyoruz e, bu ürünlerimizin.
Avrupa'da. Hmm.
E, özellikle Ar-Ge ve inovasyon destekli olarak e, çok yüksek dayanımlı, e, daha e, butik tarzda gözüken e, yeni ürünler geliştiriyoruz. E, yatırımlarımıza tam hız devam ediyoruz esasında.
Evet, peki mevcut kapasite ne kadar? Biraz o üretim.
E, şu an mevcut kapasitemiz, biz hani parça bazında konuşursak yıllık kırk milyon parça bir üretimimiz var.
Hı hı.
Bunu Çayırova ve Bilecik tesislerimiz olmak üzere iki fabrikada yapıyoruz.
İki fabrika var. Evet.
E, iki fabrika özelinde e, üretimimiz var.
Hı hı.
E, bugün bin kişinin üzerinde istihdamımız var.
Evet.
E, satışımızın, ciromuzun yaklaşık yüzde altmışı ihracattan geliyor. E, bizim için çok önemli, çok gurur verici. Çünkü bu ihracatın yüzde yüzün neredeyse e, Bonna markasıyla yapıyoruz. E, siz dünyanın neresine giderseniz gidin, e, çok güzel noktalarda markamızla karşılaşabilirsiniz.
Hı. Tabii.
Bu da bizim en büyük gururumuz diyebilirim.
Ya orada mesela Avrupa'da da, da işletmelere veriyorsunuz değil mi? Aynı şekilde Türkiye gibi.
Tabii ki aynen Avrupa'da da aynı şekilde oteller, restoranlar bizim ana pazarımızı oluşturuyor.
Hı hı.
Oradaki iş ortaklarımızla beraber dağıtım ağımız çok kuvvetli.
Hı hı.
Ee, Avrupa en büyük pazarımız.
Evet.
Başta İspanya, İtalya, Almanya olmak üzere Avrupa'nın özellikle gastronomi kültürünün ve turizminin kuvvetli olduğu pazarlarında ciddi bir pazar payına sahibiz.
Hı hı. Hı hı.
Bunu da ihracat ödülümüzle taçlandırdık.
Evet, dün. Tebrik ediyorum ödülünüz için.
Evet, dün ödül töreni vardı. Teşekkürler.
Evet.
Ee, aynen porselen sektörünün iki, en büyük ikinci ihracatçısı olarak e, bir kez daha yerimizi korumuş olduk.
İkinci en büyük ihracatçı değil mi? Evet. Çok güzel.
E, bu da bize ayrıca gurur veriyor.
Tabii ki. E şimdi Avrupa demişken benim aklıma hemen şimdi Avrupa'da resesyon sinyalleri var.
Evet.
Resesyon konuşuluyor işte zaten yani eksi büyümede olan ülkeler var.
Hı hı.
Bir de Almanya gibi Avrupa'nın önde gelen güçlü ekonomisi olan bir ülkede bile büyüme olmadı. Yani bunlardan hem ihracat pazarı nasıl etkileniyor?
Hı hı.
Siz Bonna olarak nasıl etkiliyorsunuz, etkileniyorsunuz şu anda ve önümüzdeki dönem e, nasıl bir bütçe yapıyorsunuz buna göre?
Evet. Ee, bu yaşadığımız zorluk esasında tüm dünyada yaşanıyor.
Hı hı.
Ee, enflasyon tüm dünyanın şu an büyük bir problemi.
Tabii. Hı hı.
Ee, özellikle Avrupa'da ücretlerin çok fazla artmaması sebebiyle e, sürekli tüketimden esasında kesilerek aileler bütçelerini dengeliyorlar.
Hmm.
E, yeme içme sektörü de tabii bundan e, negatif olarak etkileniyor.
Evet, yani bizim kadar etkilenmese bile daha onlar da etkileniyor.
Evet.
Yani turizm tarafı falan bizim kadar etkile olmasa bile.
Hatta şöyle söyleyebilirim, yani bizde krize karşı yaşama refleksleri daha kuvvetli.
Tabii.
Biz panik yapmıyoruz. Bir şekilde hayatımızı devam ettirip hani çözüm üreten bir e, ülkeyiz. Hani e, bence en büyük farkımız bu. E, ama Avrupa'ya baktığımızda e, bu tip değişimler biraz daha panikle e, karşılanıyor. E, kişiler gelecekten kaygı duyuyorlar. Nasıl e, bütçelerini dengeleyeceklerini merak ediyorlar ve daha fazla bir durgunluk hissiyatı en azından psikolojik olarak daha fazla bir etki olduğunu söyleyebilirim.
Doğru. Daha fazla bir durgunluk oluyor orada, değil mi?
E, biz buna nasıl başa çıkıyoruz?
Evet.
Özellikle e, gelişmekte olan pazarlarda ya da henüz yeterli derinliğe inemediğimiz pazarlarda e, derinleşerek e, özellikle işte e, Güney Amerika, e, Asya e, tarafındaki pazarlar bizim e, yeni gelişmekte olduğumuz pazarlar.
Asya tarafı. Amerika'da olabilir.
Amerika'da aynı şekilde e, bu pazarlarda, yani hem kuzeyde hem Güney Amerika'da e, bu pazarlarda e, pazar payımızı arttırarak e, daralmakta olan bazı pazarları dengeliyoruz. Günün sonunda baktığımızda hatta e, küçük bir büyümeyle e, bile yılı kapatacağız gibi gözüküyoruz bu anlamda da.
Öyle mi? Yani çünkü bu sene Avrupa hani durgunluk var desek ama yine de ihracatta beklentilerinizi karşılıyorsunuz diyebilirsiniz.
Evet. Beklentilerimizi karşılayacak aynen.
Diğer ek pazarlarla beraber.
Ek pazarlarla beraber totalde de e, dediğim gibi hani hedefe yakın bir yere doğru getirmeye çalışacağız.
Doğru. Doğru. Peki rekabetçilik nasıl? Yani bir Türk markası olarak neler söylersiniz?
Hı hı.
Çünkü yurt dışında da e, bu sektörde rekabetçi markalar vardır.
Hı hı. Tabii.
Orada e, nasıl bir rekabetçiliğiniz var? Ben biliyorum İtalya çok pazarın içinde e, bu markalarda çok şey vardır, rekabetçidir yani.
Hı. Evet. Evet, özellikle e, İtalyanlar, diğer tarafta İngilizler ve Almanlar sektörün çok e, eski köklü firmaları, çok e, köklü markaları.
Değil mi? İtalya. Hmm. Tabii.
Bizler tabii çok yeni oyuncularız. Bonna sadece e, dokuz yıllık bir marka.
Hı hı.
E, ama dokuz yılda yüz onun üzerinde ülkeye ihracat yapan bir konuma geldi.
Hı hı.
E, buralarda biz inovasyonlarımızla, farklı ürünlerimizle, e, çözüm ortaklığı anlayışımızla e, öne çıkıyoruz.
Anlıyorum. Hı hı.
Geride kaldığımız noktalar biraz daha e, marka bilinirliği e, ve hani sektördeki bilinirlik açısından açıkçası biraz daha gerideyiz.
Aynen. Hmm.
Bunu da e, bir Turquality markası Bonna aynen öyle gerekiyor.
Yani o marketing tarafı değil mi? Biraz daha destek gerekiyor.
Sağ olsun e, devletimizin bence burada e, çok güzel bir programı var. Turquality ile beraber de e, yoğun çalışmalar yapıyoruz hedef pazarlarımızda.
Hı hı. İyi.
E, o açığı hızla kapatıyoruz diyebilirim.
E, fuarlara katıl katılım var.
Fuarlara kapı...
Yine bir fuar var galiba değil mi İstanbul'da?
Tabii. Aynen. Şu an İstanbul'da e, Hostek fuarımız e, devam ediyor.
Hmm. Evet.
E, C N R'da e, pazar gününe kadar devam edecek.
Güzel.
E, tüm dünyadan e, katılımcılar var, ziyaretçiler oldukça yoğun.
Katılımcılar var.
E, güzel bir fuar diliyorum tüm katılımcılara orada da.
Hı hı.
Peki şimdi e, önümüzdeki dönem, yani orta ve uzun vadede yatırım hedeflerinizi e, sormak istiyorum.
Hı hı.
Hem yurt içi e, söylediniz ama hem de yurt dışı yatırım hedefleri var.
Hı hı. Evet. Evet.
Neler yapacaksınız?
E, yurt dışında e, özellikle hedef pazarlarımızda daha derinleşebilmek adına e, ilave yatırımlar planlıyoruz.
Ek pazar.
E, bunlar hem dağıtım ağında hem e, pazarlama alanında olacak, onu söyleyebilirim. E, yurt içinde de e, bahsettiğim yeni üretim hatlarımıza e, ilave e, kapasite eklemeyi düşünüyoruz.
Tamam. Yani kapasite artırımı olacak.
Olacak bir taraftan. Diğer taraftan da tabii e, önümüzde bizim e, çok önemli bir misyonumuz var. E, sürdürülebilirlik bizim ana stratejimiz. E, bunun için e, bu yıl e, yoğun bir e, yatırım yaptık.
Evet.
E, tükettiğimiz elektriğin bugün yüzde ellisini e, kendimiz üretiyoruz. Önümüzdeki yıl e, yıllarda bunu yüzde yüze kadar yükseltmek istiyoruz.
Bravo.
E, bu yönde yatırımlarımız devam edecek. Aynı zamanda fabrikamızdan çıkan atığı da e, geri dönüştürerek e, yeni bir ürün ailesi oluşturduk.
Hı hı.
yüzde seksen yedi oranında atıktan ürettiğimiz e, bir şeyimiz var, bir ürün ailemiz var.
Öyle mi?
Evet, bu da tabii ki ciddi bir Ar-Ge yatırımı e, gerektiriyor.
Tabii.
Çünkü sadece üretimin içerisindeki e, geri dönüştürülmüş malzemeler değil bu.
Doğru.
Tamamen fabrikamızın atığından oluşturuyoruz.
Dan tekrar üretime geçiyorsunuz.
Tekrar üretime geçiyoruz. E, ve e, yaklaşık yılda yüz yirmi e, ton e, atıktan e, kurtulacağız.
Yapıyorsunuz.
E, onun için e, çok değer verdiğimiz çok özel bir projemiz.
Hı hı.
E, Avrupa'da e, atıksız mutfaklar, e, atıksız oteller, e, sürdürülebilir konseptler çok hızlı ilerliyor.
Hmm. Tabii şimdi çok önemli.
Tabii oraların e, çözüm ortaklığına ihtiyacı var. Siz e, her şeyi buna göre düzenleyebilirsiniz, mutfağı buna göre ayarlayabilirsiniz ama e, günün sonunda sunduğunuz tabağın da geri dönüştürülmüş, e, atıktan geri dönüştürülen bir ürün olması da son derece kıymetli.
Tabii ki. Tabii ki. Şimdi Avrupa bir de bu atık yönetimi demişken zaten ihracatta da mesela artık kotalar gelecek.
Evet, tabii.
Ee, yani bizim sanayicimizin de zaten bunu birinci planda tutması gerekiyor. Yani herkes şimdi sizin geldiğiniz e, pozisyonlara gelemiyor ama bunlara yani yatırım yapmamız şart.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Hani KOBİ tarafında da normal büyük sanayiler tarafında da yani ihracatta artık her ürünü kabul etmeyecek Avrupa.
Kesinlikle.
Yani sıfır karbon e, çerçevesinde.
Tabii.
Değil mi öyle?
Kesinlikle, yani büyük büyük sanayicilerden başlayarak bizler gibi esasında sektörün e, inovasyonla yön firm, veren firmalarından başlayarak e, aşağı doğru herkesin e, bu yönde kendisini geliştirmesi gerekiyor.
Tabii. Tabii.
E, dünyanın kaynakları limitli ve tükeniyor.
Tabii.
E, hepimiz bunun bilincindeyiz.
Hı hı.
E, bizim burada yarına da kalsın e, konseptiyle esasında geliştirdiğimiz bir e, projemiz var.
Değil mi?
E, bu doğrultuda üretimin her aşamasında kendi proseslerimizin, süreçlerimizin, yani ham maddenin girişinden satış organizasyonuna kadar her kanatta sürdürülebilirlikle ilgili projeler yapıyoruz.
Hı. Tabii.
E, bu anlamda da e, lider olmayı hedefliyoruz.
Bravo. İhracatta da çok önemli. Çünkü bu ürünleri e, ihraç edecek artık Avrupa. Bu konuma geliyoruz.
Evet, bir rekabet avantajı bile e, ülke olarak bize sağlayabilir.
Olabilir.
Gerçekten bunu e, çok önden yakalarsak, e, burada da bir farklılık yaratabilirsek e, rakip ülkelere karşı, özellikle hem e, Avrupa'daki rakiplerimize karşı e, ön plana geçebiliriz ve kendimize farklı bir pazar yaratabiliriz diye düşünüyorum.
Aynen. Hı hı. Tabii. Hı hı. Evet, çok önemli. Peki bu Ar-Ge'ye ne kadarlık bir yatırım pay arı- ayırıyorsunuz hemen hemen?
Evet. E,
Ar-Ge yüksek bir sektörsünüz.
evet, Ar-Ge bizde e, üretim her alanda olduğu gibi bizde de çok çok kritik.
Evet. Tabii, tabii çok önemli. Doğru.
Ee, en büyük farklılaşma esasında burada sağlıyoruz.
Hmm.
Ee, Bonna başlı başına bir Ar-Ge projesi esasında.
Evet.
Geliştirdiğimiz ham madde bir TÜBİTAK projesiydi.
Öyle mi?
Ee, aynen. Ee, burada biz destekliydi.
TÜBİTAK destekliydi.
Evet, daha düşük sıcaklıkta ama çok yüksek dayanıma çıkan bir malzeme geliştirdik. Ee, bununla beraber porselen sektöründe dünyada ilk kez e, kenar çıtlamalarına, kırılmalarına karşı garanti veren bir ürün geliştirdik.
Hı hı.
Ee, daha firmanın köklerine döndüğümüzde de Kar Porselen bu yıl kırkıncı yılımız bu arada bizim.
Hı hı. Evet, tebrik ediyorum.
Hep Ar-Ge ile, inovasyonla yapılmayan ürünleri başararak bugünlere geldi.
Tabii.
Ee, bunu da biz aynı şekilde kültürü, genetiği devam ettirerek ilerliyoruz. Ee, sadece ham maddemiz değil, üzerine eklediğimiz dekorlama teknolojilerimiz, dünyada ilk gene dijital dekorlamayı porselen sektörüne adapte eden firmayız.
Hmm. Evet, onu okudum. Bir de yapay zekada kullanıyorsunuz.
Evet, bugün de mesela o e, bizi çok sevindiren kısmı bu ChatGPT'nin e, çok trend olmadan biz bunun lansmanını yapmıştık.
E, onu da öyle mi?
E, biraz o anlamda hani e, arkadaşlarımın, e, ekibin e, öngörüsünü e, takdir ediyorum.
Bravo.
E, burada özel bir yazılım geliştiriyoruz.
Hı hı.
E, hem tasarım süreçlerimizde hem de fabrikanın içerisindeki operasyonlarımızda yapay zekayı destekleyerek e, süreçlerimizi mükemmelleştirmeye çalışıyoruz.
Operasyon. Hı, üretimde kullanacaksın, kullanacaksınız.
Hem üretimde kullanıyoruz. Mesela bununla e, yapay zeka destekli olarak yeni bir desen geliştirdik.
Ha, yani anladım.
Bu tamamen bizim tasarımda da var.
Tasarımda da var.
Bizim inputlarımızla sektörün gittiği trendler, trend renkler, bunların yanında bir Rönesans, yeniden doğuş felsefesi üzerindeki e, anahtar kelimelerle esasında bir tasarım yaptırdık yapay zekaya ve e, tasarımın en güzel yanı bence şu oldu, ortaya çıkan sonuç e, sektörün çok büyük beğenisini kazandı.
Ha. Tabii. Hmm. Yani beklentileri karşıladı öyle mi?
Evet, beklentileri karşıladı. Çünkü bir Rönesans gibi esasında yeni bir dünya düzeni e, başlıyor.
Tabii.
E, bizim gibi çok geleneksel yemek yediğimiz e, kabı üreten sektörler de dahil olmak üzere tüm dünyayı da şu an kasıp kavuruyor.
Hmm. Çok enteresan. Yani bu diğer rekabetçi ülkelerde de bu yapay zeka kullanılıyor herhalde ki.
Bu dünyada ilk kez gene gerçekleştirilen porselen sektöründe bir yenilik.
Öyle mi? Hmm.
Yapay zeka desteğiyle e, bir ürün tasarlamak bizim sektörümüzde, porselen horeka sektöründe ilk kez yapılmış bir şey açıkçası.
Hmm. İlk kez yapın.
E, onun için de çok gururluyuz.
Oo, çok güzelmiş.
Geliştirmeye de devam ediyoruz. Buradan farklı sürprizler de çıkartacağız umarım.
Evet, evet, umarız. Peki biraz sosyal sorumluluk tarafına gelmek istiyorum.
Evet.
Çünkü siz meslek liseleri ve üniversitelerde bir işbirliği yapıyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Onu kısaca dinleyebilir miyim sizden?
Tabii ki. E, çok eğitimci, eğitim kökenli bir aileyiz esasında.
Evet.
E, Tahsin Bey kurucumuz ve rahmetli Özer Bey, ikisi de öğretmen, e, öğretmenlikten ayrılarak e, bu sektöre, bu işe giriyorlar.
Evet, öyle mi?
Bir tamamen bir başarı hikayesi. Onun için e, Türkiye eğitimi bizim için e, çok ayrı bir yerde. E, meslek liselerine, e, üniversitelere, yaklaşık dört üniversiteyle beraber çalışıyoruz. E, onlarca meslek lisesine destek oluyoruz ve her zaman e, kapımız e, açık.
Evet. Ne tür destekler tam olarak?
Burada esasında neye ihtiyaç varsa başta e, turizm, otelcilik, e, meslek yüksekokullarının e, tabak ihtiyaçları oluyor.
Bravo. Anladım.
Sunum tabakları ihtiyaçları oluyor. Bunları e, bütçeler genelde okul yapılırken okul inşaatlarına ve temel ihtiyaçlara göre esasında hazırlanıyor.
Doğru.
Hepsi yapılıp günün sonunda içeriği doldurmaya ve işte mutfağı hazırlamaya geldiği zaman şunu gözlemledik biz.
Hmm.
Okullarımızın bütçeleri artık e, orada tamamlanıyor ve bitiyor.
Değil mi?
E, çok zorlanıyor.
Yetersiz.
Öğrenciler çok zor durumda kalıyor.
Evet.
E, profesyonel okullar olmalarına rağmen profesyonel ekipmanlara çoğu zaman ulaşamıyorlar. E, sağ olsun sektörümüz bu konuda çok hassas. Birçok firma bizim e, gibi e, sektöre bu anlamda destek veriyor.
Hı hı.
Biz de hem maddi hem e, ürünlerimizle hem manevi destek vermeye çalışıyoruz.
Öyle. Çok güzel. Bir de Fransa'da bir sponsorluk işi var. Orada da biraz hani Türkiye'nin marketingi tanıtımı için hem de sektörümüz için çok önemli.
Hı hı.
Onu da biraz anlatabilir misiniz?
Evet, e, e, dünyaca ünlü, biraz gastronomi, gastronominin Formula biri diyeceğimiz bir yarışma var.
Evet. Gastronomi. Tabii.
Bocuse d'Or yarışması.
Evet.
E, Bocuse d'Or e, iki yılda bir düzenleniyor ve bir dünya olimpiyatı gibi ilerliyor.
Öyle mi?
Önce ülke seçmeleri, sonra e, grup elemeleri, daha sonra kıta elemeleri, ondan sonra da final oluyor.
Hmm.
E, Bocuse d'Or'un iki bin yirmi üç iki bin yirmi beş yılları arasında e, tabak sponsoru Bonna.
Oo, güzel.
E, evet, Fransa'da biliyorsunuz Fransız mutfağı dünyanın çok önemli mutfaklarından birisi.
Fransa'da o. Tabii ki. Önde gelen mutfaklarından. Doğru.
Bocuse d'Or yarışması da şeflerimizin çok yakından takip ettiği bir yarışma.
Evet.
Gerçekten çok üst düzey bir yarışma oluyor ve tüm dünyanın gözü bu yarışmanın üstünde.
Evet.
Burada bir Türk markası olarak Bonna'yı temsil edecek olmamız da çok mutluluk verici.
Yani bütün o malzemeler sizden, Bonna'dan kullanılacak.
Tabii tabaklar, yani yarışma tabakları, sunum tabakları Bonna ürünleri ile beraber yapılıyor.
Hı hı.
Ee, sadece o değil, esasında buradaki dünyanın en önde gelen şefleriyle de beraber e, iletişim kurma, onların ihtiyaçlarını anlama, karşılama ve markamızı, ülkemizi anlatma konusunda da çok çok önemli bir yarışma.
Tabii. Tanıtma çok önemli. Ne zaman olacak bu yarışma?
E, finali iki bin yirmi beş yılında Ocak'ta olacak.
Hı.
E, bu döngü şu an yeni başladı. Mart ayında Norveç'te elemeler var, Avrupa elemesi var.
Oo.
Kıta elemelerinden sonra iki bin yirmi beş yılının Ocak ayında da final olacak.
Hmm, çok güzel. <laughs> Peki şimdi vaktimiz daralıyor.
Hı hı.
Ben e, sektöre mesaj, son bir dakikamız, sektöre mesajlarınızı almak istiyorum.
Hı hı.
Çünkü malum e, globalde de ve Türkiye'de de zorlu ekonomik koşulları ve bir sanayi içinde sürdürülebilirlik zor bir şey aslında.
Evet.
Ne tür mesajlar vermek istersiniz sektörün önümüzdeki dönem için?
Hı hı. Ee, önümüzdeki dönem e, bence Türkiye için e, çok parlak olacak. E, çünkü Türkiye, Türk insanının ve Türk firmalarının e, çok inovatif bir bakış açısı var.
Hı hı.
E, çok hızlı adapte oluyoruz her türlü zorluğa. E, bence yapmamız gereken tüm sektör olarak e, pazarın ihtiyaçlarına doğru çözümler e, oluşturabilmek. Sürdürülebilirlik çok önem kazanıyor. E, sadece bizim sektörümüz için değil, tüm sektörler için.
Tabii ki.
E, yeterli önemi hala e, hissettiremiyoruz, kavrayamıyoruz gibi e, gözüküyor bence sektör olarak.
Kavrayamadık değil mi? Evet. Hı hı.
Ee, özellikle bizim gibi doğal kaynak tüketen sektörlerde daha ön planda olmasını umut ediyorum. Daha sürdürülebilir bir gelecek için.
Evet. Evet Erbil Bey, çok teşekkürler. Yeni yatırımlar oldukça tekrar bekleriz efendim.
Hı hı. Ben teşekkür ederim.
Çok mersi, teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Evet, sanayi, üretim ve ihracat konuştuk. Bonna Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı ve Genel Müdürü Erbil Aşkan sorularımızı cevapladı. Haftaya görüşmek üzere, hoşçakalın.